Altıncısı duygularını ve hissiyatlarını kontrol etmek. Bu da şu, nefsini ezmek demek her şeyi bırak terk et değil. O duygularından vazgeç değil. Mesela teklifi malayutak dediğimiz yapılması zor olan şeyleri teklif etmemek. Mesela şunu diyemezsin sen nefsine. Dünyayı sevme, inat etme, hırs gösterme, aşık olma, muhabbet besleme. Bunlar imkansız şeyler. Bunlar bizim fıtratımıza takılmış ama biz bunların yönünü belirleyeceğiz. Yani ne yapacağız? Dünyayı sevme değil de dünyayı sev ama hangi yönünü sev? Bir, ahiretin tarlası olması cihetiyle sev. Sonra Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını yansıtan bir aynadır bu dünya ve içindeki mahlukat ve mevcudat. Bu cihetle sev. Şimdi bir adama inat etme değil. İnat et, şeytana karşı günaha girmeyeceğim diye inat et. Yani kullanım yönlerini değiştir. Hırs gösterme değil, evet hırslı ol, küffara karşı hırslı ol. İbadetlerimi daha sağlam yapacağım, kazalarımı kılacağım diye o ibadette ve taatte hırs göster. Orada yetinme. Ondan sonra sevme, aşık olma değil, sev. Yani şefkat besle ama Allah namına bunları yap. Nefis namına değil. O yüzden kullanım alanlarını iyi ayarlamak lazım. Yani o hissiyatları ve duyguları terk etmek değil de içinde bulunduğu zararlı durumu terk et. O zararlı olanı terk edince zaten iki yol var. Sen hayırlı ve doğru olan yola sülûk etmiş olacaksın.